Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Trakya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünde akademisyen doçent doktor Yeliz Yeşil Hocam'la birlikte Louise Hay'in kitabını yorumlayacağız. Louise Hay'den biraz bahsedeyim ben size. Kitabı evet görüyorsunuz orada. <laughs> Mutluluk üzerine bir kitabı var Louise Hay'in.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi Louise Hay Amerikan bir yazar, kişisel gelişim uzmanı aynı zamanda. Kişisel gelişimle ilgili, kişisel gelişimin aslında hani böyle babası derler ya, anası diyebiliriz biz Louise Hay için. Çünkü birçok araştırmaları, yazıları var Louise Hay'in.
Duayen, evet.
Biz de bu videomuzda Yeliz Hocam'la birlikte Louise Hay'i ele alacağız. Hep Yeliz Hocam'la birlikte sohbet ederdik. Bu videomuzda Louise Hay'i de konuk ettik. Üçümüz sohbet edeceğiz. Onun sözlerine değineceğiz. Hocam hoş geldiniz bu arada. Siz neler söylemek istiyorsunuz?
Çok teşekkür ederim Tuğba. Böyle güzel bir fikirle yola çıktık. Tabii ki birçok önemli noktaya değinmiş Louise Hay. Çok sayıda kitabı var. Ben 20 sene önce tanıştım Louise Hay'in kitaplarından. Çok sevdiğim, saygım dostum hediye etmişti. Hala görüşüyoruz kendisiyle. Düşünce Gücüyle Tedavi diye bir kitaptı ve ben de çok güzel izler bıraktı. Sonra kime hediye ettiysem aynı şekilde olumlu yanıtlar aldım. Ondan dolayı hep içimde böyle başka bireylere de aktarmak, seminer konferansları da düşünüyorum böyle bir buna yönelik olarak aktarmak yönünde düşüncelerim vardı. Ve böylece sen YouTube kanalı kurmuşken dedik hadi beraber böyle yine belirli bir kesim kitleye ulaşalım.
Hı.
Aslında çok okunacak bir kitap bile birçok dünyayı kapsıyor. Çok okunacak yerler var. Fakat biz kısa bir nebze de olsa değinmek istiyoruz. Öncelikle istersen sen belirli bir başlıklarından bahset, hangi konulara değineceğiz. İstersen ondan bir bahsetsen.
Tabii hocam. Tüm yaşamla bağlantılıyım. Korkularımı bırakmaya istekliyim. Tüm deneyimlerim benim için doğru. Sevgiyle motive oluyorum. Şimdi sadece kendi muhteşemliğimi görmeye istekliyim.
Şimdi şöyle, genel olarak özetleme yapmak istersem, ona dair tabii ki herkesin kendi hayat deneyimi farklı. Şimdi insanlar her türlü olumsuzluklarla karşılaşabiliyorlar. Ve ister istemez bu insanın motivasyonu düşürebiliyor. Louise Hay'in bu kitabından da yola çıkarak şunu özetleyebiliriz. Motivasyonumuzu hiçbir zaman yitirmemeliyiz. Zihnimizdeki olumsuz düşünceleri bertaraf etmeliyiz. İç sesimizi dinleyerek yolumuzda ilerlemeliyiz.
Aynı zamanda kendimize güvenmek, kendimize inanmak ve aynı zamanda kendimizin kılavuzunu yapmak adına içsel dünyamızda çok iyi bir şekilde analiz etmek, hedeflerimizi yeni kapıların açılacağını her zaman umut, iyisi de kötüsü de olmayacağını, hayat her şey bir deneyim olduğunu, tabii ki taşlı yollarda karşılaşacağımızı fakat olumsuz durumu bile lehimize çevirmek için çabalamamız gerektiğini ve her zaman her insanın muhteşem olduğunu ve herkesin kişiliğine saygı duymak gerektiğini ve uzun vadede her an geleceğin güzel günler getireceği zaman umut ederek yaşamak ve geçmişin kaygılarını atmak ve anı değerlendirmek önemli. Tabii biliyoruz Covid salgını vesaire her insanda kaygı düzeyi çok fazla arttı. Olumsuzluk, belirsizlik içerisindeyiz. Fakat burada bile kendimizi stresten uzak tutmak, umudumuzu yitirmemek hem fiziksel hem psikolojik sağlığımız için gerekli olacaktır düşünüyorum.
Evet, çok önemli. Yani hayatta önümüze tabii ki engeller çıkacak, çıkmayacak değil.
Evet.
Ama biz bu engelleri yani bir nebze azaltarak, görmezden gelerek, daha farklı şekilde yani olumlu pencereden bakarak, pozitif kalarak, bir nevi polyanacılık oynayarak belki o engelleri bir nebze olsun hafifletebiliriz. Yani Louise Hay'in de zaten kitapları bu yönde. Düşünce gücüyle tedavi, yani düşünce gücümüzü nasıl kullanabileceğimiz olsun. Bunlar üzerine yazıları var. Çok güzel. Ben biraz bu yazılardan size okumak istiyorum.
Tabii, okuyalım.
Ben ruhum, ışığım, enerjim, titreşimim, rengim ve sevgiyim. Kendime inandığımdan çok daha fazlasıyım. Gezegendeki her insanla ve yaşamın tümüyle bağlantılıyım. Kendimi sağlıklı, bütün ve kendim olmanın bir başkasını sevmemin güvenli olduğu bir toplumda yaşayan biri olarak görüyorum. Bu vizyonu kendim ve hepimiz için kabul ediyorum. Çünkü bu iyileşme ve bütünleştirme zamanıdır. Ben bu bütünün parçasıyım. Tüm yaşamla birim. Tüm yaşamla bağlantılıyım demiş Louise Hay.
Bundan ne gibi çıkarımlar yapabiliriz sence Tuğba? Sonuçta hayata her yönüyle bunlara bakmaya çalışıyor. Kendisi kanser hastalığı da geçirmiş zamanında. Tabii şu an yaşayacağı da vefat etti.
Evet. Evet.
Fakat bize güzel, dünyaya güzel pencereden bakma imkanı bırakmış. Zihnimizi yönlendirecek olan yine kendimiziz, biziz. Bu olumlu frekansı doğaya verecek olan yine biziz. Olumlu enerji. Olumlu düşünce de dönüşüyor olduğunu ben her zaman düşünüyorum.
Evet.
Olumsuz düşünce dönüp dolaşıp bir şekilde karşına olumsuz şeyler çıkabiliyor.
Hiç huzurumuzu sağladıktan sonra aynı zamanda diğer insanlarla doğru ve etkili iletişimde bulunabileceğimize inanıyorum. Ben de Louise Hay'in bir tane sözünü okumak istiyorum. Açayım istersen. Aynı zamanda güzel sözleri var.
Evet.
Ondan biraz bahsedeyim.
Bize sözlerini, cümlelerini, kelimelerini miras bırakmış.
Evet. Şöyle. Hayat çok basittir. Ne verirsen bana onu geri verir. Vermeyi seçtim. Var olan her şey sevgidir. Tabii ki hayatta kırılganlıklarımız, üzüntülerimiz olabilir ama olumlu pencereden bakmak dediğimiz gibi bizim elimizde. Sözü daha var, onu da okumak istiyorum. O da güzeldi. Ağzınızdan çıkan sözün olumsuz sözcükler içerdiğini fark ettiğiniz anda durun. Cümlenin yarısında olsa bile ya cümleyi olumlu bitirin ya da tamamlamaktan vazgeçin. Hatta iptal bile diyebilirsiniz.
Evet.
Yani çoğu ilişkilerde zaten sosyal hayat olsun, kişisel hayat, yani olumsuz düşünce, olumsuz sözcüklere yol açıyor. Ama düşünmeden konuşulanlar kalp kırıklığına yol açabiliyor ve çoğu ilişki bundan zedelenebiliyor. İnsan öncelikle düşünüp konuşmalı değil mi? Ben o şekilde düşünüyorum. Saygı için de bu gerekli zaten.
Evet hocam, yani o ağzımızdan çıkan kelimeleri karşımızdaki insana aktarmadan önce aslında önce bir beyin süzgecimizden geçirmemiz gerekiyor ki yani iletişimimiz sağlıklı bir şekilde yürüsün.
Evet. Aynı zamanda şöyle bir sözü var Louise Hay'in. Ektiğiniz toprak bilinçaltınızdır. Tohum ise yeni olumlu düşüncelerinizdir. Bugünden sonra yaşayacağınız tüm yeni deneyimler bu tohumun içindedir. Tohumu yeni olumlu ifadelerle sularsanız kendinize duyduğunuz sevgi ve verdiğiniz değerin güneş ışığı gibi üzerinizde parlamasını sağlarsınız.
Evet, çok güzel.
Yine burada da kendini sevmek, renkli olmak, renkli düşünmek, zarar düşüncelerden uzak durmak, her yeni günün bir başlangıç olduğunu düşünmek gerekiyor. Sonuçta her şey beyinde bitiyor. Beynimizi iyi bir şekilde, zihnimizi iyi bir şekilde yönlendirdiğimiz vakit bu tabii ki psikolojik ve fiziksel sağlığımızı da olumlu etkileyecektir. Aynı zamanda tabii ki ne kadar konuda olumsuz günlerden geçiyoruz dünya olarak ama bir nebze de olsa bir hedef belirleyebilmek burada çok önemli. Alternatif planlar üretebiliriz. Yoksa bu yıkımı, bu salgını vesaire atlatmak açısından zorlanabiliriz. Mümkün hayata bakmak, bir nevi zaman gereken kendi için Ve bunu ek olarak öğrencilerin bu konuda tavsiyelerde bulunuyorum. Hayata olumlu bakmak inan olumlu şeyler getirecektir. Deneyimlerle sabittir yani.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun Tuğba?
Yani hocam ne ekersek onu biçeriz aslında. Olumlu düşünceler ekersek hayatımızda da olumlu sonuçlarla karşılaşırız. Bu yüzden evet, olumlu düşünmeye çok önem vermeli, özen göstermeliyiz.
İstersen bir tane söz okuyayım, onu da sen yorumla istersen.
Tabii ki hocam.
Güzel bir ifade etmiş değil mi? Değişmeye istekliyim. Elinizi birbirine kavuşturun. Hangi baş parmak en üstte? Ellerinizi birbirinden ayırın ve tekrar kavuşturun. Bu kez diğer baş parmak üstte olsun. Nasıl hissettiriyor? Farklı mı? Belki de yanlış tepkiye sahipsiniz. Tekrar bırakın ellerinizi ve diğer şekilde kavuşturun. Tekrar tekrar adımları takip edin. Şimdi nasıl hissettiriyor? O kadar da yanlış değil mi? Yeni bir kalıp öğrendiğinizde de aynı şey olur. Bir pratiğe ihtiyacınız var. Bir şeyi ilk kez yapabilir ve diyebilirsiniz ki hayır bu yanlış ve bunu asla bir daha yapmazsınız. Kendinizi rahat hissettiğiniz ana geri dönersiniz. Biraz daha pratik yapmayı istekliyseniz yeni bir şey yapabilirsiniz. Varsa bunun için biraz pratik yapmaya değecektir. Burada ne demek istiyor? Değişime her zaman hazırlıklı olmak. İlk başta, ben küçük bir örnek bu. İlk başta zorluklar çekeceksiniz. Ama uzun vadede değişimi gerçekleştirmek adına iyi bir planlama yapmaktan bahsediyor, değil mi? Çünkü değişim, her değişim, her tek şey değişim değil, her şey değişiyor sürekli. Yetişmek çok zor küresel dünyada.
Evet hocam.
Küreselleşme, teknolojik gelişimler vesaire, kuşaklar arası farklar her şekilde değişiyor. Ondan dolayı daha olumlu, yani her açıdan sağlıklı kalmak çok çok önemli.
Evet.
İstersen sen devam et Tuğba. İstediğin, okumak istediğin bir yer varsa.
Önemli olan o değişime adapte olmak, uyum sağlayabilmek. Tabii ki hocam. Ben de Louise Hay'in kitabından hoşuma giden yerleri sizinle paylaşayım.
Hatta bir kapı kapanırsa diğeri açılır vardı. Hatırladın mı? O da güzeldi.
Evet, evet.
Ona bakabilirsin istersen.
Bir kapı kapanırsa diğeri açılır. Yaşam, açılan ve kapanan bir dizi kapılardan oluşur. Farklı deneyimler yaşayarak bir odadan diğerine geçeriz. Çoğumuz eski kalıpların, eski engellerin bulunduğu, artık bizi beslemeyen ya da işimize yaramayan kapıları kapatmak ister. Çoğumuz yeni kapılar açma ve harika yeni deneyimler yaşama, bazen bir deneyimden öğrenme ve bazen de sevinçli bir deneyim bulma sürecindedir. Hepsi hayatın bir parçasıdır. Gerçekten güvende olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bu gezegene geldiğimizden bu yana açtığımız ilk kapıdan bu gezegeni terk edeceğimiz son kapıya kadar her zaman güvendeyiz. Sadece değişim. İç benliklerimizle huzurluyuz. Kendimizi güvende, emin ve sevilen biri olarak görüyoruz.
Bu benim hayat felsefem. Bir kapı kapanırsa diğeri açılır. Gerçekten öyle. Ve bir de şöyle bir şey var ki kapı kapıyı açıyor. Bunu Louise Hay de söylemiş <laughs> zaten. Hayatımız hep kapılarla dolu. Sürekli bir kapılardan giriyoruz, çıkıyoruz. Ama emin olun ki yani o en darda kaldığınız, o kendinizi en kötü hissettiğiniz anda bile yani bu belki bir iniş noktası ama o çıkış noktanız olacak. Yani hayatınızda daha büyük bir kapı açılacak, daha temiz bir sayfa açılacak belki. O yüzden hiçbir zaman ümidimizi kaybetmeyelim, bekleyelim. Doğru zaman mutlaka gelecek.
Hatta Tuğba arka fondaki gibi her zaman böyle rengarenk düşünelim. Pembe söyleyebilir ama sonra toz pembeyi değer biçmek, değerlendirmek bizim elimizde. Böyle her zaman renkli bir dünyamız olsun. Yaşımız kaç olursa olsun önemli olan zarafet, sağlık, aktif yaşlanabilmek. Ben yaşlanmayı da yaşanmak olarak görüyorum. Hani bazı insanlar içinde kapanıyor ileriki yaşlarda, öyle düşünmemek gerek. Hayatta her gün bir gün bile yaşamaya değer.
Evet.
Yeter ki sağlık ve sıhhat olsun. Ben o şekilde düşünüyorum. İnşallah bu şu an bizim deneme videomuz Louise ile ilgili daha anlatmak istediğimiz çok şey var. İnşallah uzun vadede beraber yine birlikte olacağız.
İnşallah hocam.
İstersen içimizdeki enerjiyi yayarak, içimizdeki güçten bahsederek son sözü sana bırakıyorum Tuğba.
Evet. Buraya kadar bizi izleyip dinlediğiniz için, sohbetimize kulak verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki izlediniz. Hayatınızda pozitif kalmayı, olaylara olumlu pencereden bakmayı. <laughs> Louise
Şöyle tekrar göstereyim.
çok güzel, evet. Yani Louise Hay'in düşüncelerini kendimize böyle anahtar kelimeler, anahtar cümleler seçip aklımızın bir köşesine yazmayı umut ediyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Çünkü ben, Yeliz Hocam, biz böyle yapıyoruz. Böyle mutluyuz, enerjiyiz, bütünleşiyoruz, enerjilerimiz bütünleşiyor. Umarım sizin de hayatta enerjilerinizin uyduğu insanlar vardır.
Aynen. Hatta kitabın giriş cümlesinde şöyle bir söz yazmış. İsterse ona da bitirebiliriz.
Evet.
Bağlanmıştır. Kalplerimiz gücümüzün merkezidir. Düşüncelerimiz kalbimizin sevgi dolu yerinden gelince mutluluğu kolayca ve çaba sarf etmeden yaratabildiğimizi öğrendim. Gücünüze şimdi sahip çıkın. Güç bizde. <laughs> Değil mi?
Evet, güç bizde. <laughs> Kesinlikle hocam.
Güç bizde. Çok güzel. <laughs> Çok güzel video olduğunu düşünüyorum Tuğba. Çok teşekkür ederim.
Evet hocam, ben teşekkür
Gelen olumlu tepkiler üzerine devam edeceğimizi düşünüyorum.
ederim. Evet.
Çok
Sizinle sohbet çok keyifliydi hocam.
evet, ben de çok zevk alarak katıldım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz ve gönlünüzce olsun aynı zamanda.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.